Arkadaşlar merhaba, Ford Escort Kulübü Türkiye, Ford Escort'lara ızgara altı su yalıtımı montajı nasıl yapılır onu e, kısaca bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce sileceklerimizi e, söküyoruz. Söktükten sonra sileceğimizi alıp e, iki sileceğimizi de koyuyoruz. Daha sonra e, ızgaramızda altı tane vida var arkadaşlar. altı tane vidayı da söktükten sonra ızgaramızı da kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra kaputu açıyoruz arkadaşlar. Kaputu açtıktan sonra kalıbımız kalıbımız şu şekilde hazır kesilmiş olarak sizin elinize gelecek. Kalıbımızı zaten hazır, delikleri, kesimleri hazır. E, kalıbımızı yerleştirdikten sonra arkadaşlar, şu anda yerleşmiş hali, yerleştirdikten sonra e, silikonla altını üstünü silikonluyoruz bu şekilde. Gerekirse kalkan yer varsa e, buralara vida da atabiliriz. Bu araçta iki tane vida var. E, daha sonra silikonla üzerini kapatıyoruz. E, on beş yirmi dakika silikon kuruduktan sonra silikon kuruduktan sonra tekrar ızgaramızı takıyoruz. Sileceklerimizi takıyoruz. E, mütakiben işlem bitiyor arkadaşlar. Daha sonra kalıbımızı taktıktan sonra e, fazla olan fazla olan kesim yerlerinizi kendiniz ona göre ayarlıyorsunuz. Başka bir işlem yok. Ford Escort ızgara su yalıtımı bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler, kolay gelsin. Su oluklarımızı da ayarlıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar.